Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir eve gideceğim. Tabii ki de arkadaşımla beraber. Neyse, bu konuyu geçiyorum. Terk edilmiş ev. Karşısında bir tane ev var ama o terk edilmiş evin bagajı inanılmaz yani. Yani kötü, oraya girerim belki ama 300'lerde girerim. Onun karşısındaki terk edilmiş eve gideceğim. O sokak işte böyle komple terk edilmiş bir yer. Ama yani ne yapabilirim? Yani size böyle bir video çıkıyorum ancak. Neyse geçelim ama ilk önce arkadaşım gelmesini bekliyorum. Gelince görüşürüz. Aga geldik. <laughs> Eve bakın.
Mükemmel.
Bunun içine gireceğiz. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilk önce bunları Bismillahirrahmanirrahim. Köpek varsa altımız göster. Hı? Sıçmayın. Mükemmel. Bok gibi kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün duaları okuyorum içimden bu arada. Hadi üst kata çıkalım. Kanka. Neyse, ben bunu editlerim. Allah'ım sonra çarpmayın. Şu an üst kattayız. Bismillahirrahmanirrahim. Burası bina bu arada ama kapılar kırılmış yani. Bu kadar küçük ev olur mu? Ay, o cam patladı. Bir an korktum. Burası kesin bok kokuyor.
Evet.
Evet.
Bence daha da çıkmayalım.
Kanka bence çıkalım. Çocuklar çıkıyor zaten.
Abi bence hiç çıkmayalım. Ağzımız dursun. Böyle
Ay bakın nerede? Şu an ay ay ay. Burası neresi? Tavan çökmüş. Kanka biz buraya bence hiç gitmeyelim. Bina yıkılacak çünkü. Baksana yıkılmış komple bina. Biz yavaş yavaş yürüyoruz. Bina üstümüze yıkılmasın ona şükrü.
O sırada benim zıplaya zıplaya.
Arkadaşlar şu an bu videoya birkaç like gelirse şuradaki terk edilmiş eve gideceğiz. Ama şu bagaja gireceğiz. Burası eskiden anaokuluydu. İşte öyle ama şu an taşlara basarsam ben hop cehennem. <laughs> Neyse.
Ah, ah. Binanın içinden bu diye bir ses çıktı. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama tam çıkacakken pa diye bir ses çıktı, insan çıkmıştı zaten binadan. Göreceğim abla. Yani şu an arkadaşımla geldim ama birisi şu eve gideceğim. Neyse arkadaşlar. Bu ilk sesimle videomda ama neyse bunu sansürleyeceğim kesinlikle. Ama böyle daha çok videoların gelmesini isterseniz tabii ki nefes nefese kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 50 like olursak bu videodan 2 tane YouTube'a atacağım. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı